Merhabalar. Bu videoda bir fen bilgisi dersi işleyeceğiz. Konumuz duyu organlarının görevleri. Dersimizi işlerken öğretim yöntemi olarak artan bekleme süreli öğretim yöntemini kullanacağız. Artan bekleme süreli öğretim yönteminden birazcık bahsedecek olursak, bu öğretim yöntemi iki aşamadan oluşmaktadır. Birincisi sıfır saniye bekleme süreli öğretim, diğeri de artan bekleme süreli öğretim. sıfır saniye bekleme süreli öğretim aşamasında öğretmen hedef uyaranı sunduktan hemen sonra ipucuyu sunmalıdır. Bu aşamada öğrenciye farklı bir cevap verme fırsatı sunulmadığı için öğrenci doğru cevap verecektir. İkinci aşamamız artan bekleme süreli öğretim aşaması. Bu aşama sistematik olarak bekleme sürelerinin artırıldığı bir aşamadır. Yani öğretmen hedef uyaranı sunduktan sonra belli bir süre bekleyip sonrasında ipucu sunacaktır. Bu bekleme süresini öğretmen öğrenciye göre kendi belirleyebilir. Ama mutlaka bu bekleme süresi sistematik olarak artmalıdır. Yani iki saniye, sonrasında dört saniye bu şekilde devam edebilir. Bu dersimizde duyu organlarımızın görevlerini işleyeceğimizi söylemiştik. Dersimizi işlerken bir önceki dersimizde duyu organlarımızın neler olduğunu öğretmişiz gibi varsayarak işleyeceğiz. İlk olarak materyallerimizi tanıtarak başlayalım. İlk materyalimiz üzerinde beş tane cep olan bir materyal. Bu ceplerin içine bir şeyler konulabiliyor ve ceplerin üzerinde duyu organlarımızın resimleri var. Bir diğer materyalimiz üzerinde duyu organlarımızla algıladığımız şeylerin resimlerinin olduğu çubuklar. Yine çubuğa sabitlediğimiz duyu organlarımızın resimleri. Hikayede kullanacağımız resimli kartlar. Üzerinde duyu organlarımızla algıladığımız şeylerin resimlerinin olduğu ve alt kısmında da duyu organlarımızın resimlerinin olduğu kartlar. Ve son olarak da biraz mandal. Dersimize bir giriş etkinliğiyle başlıyoruz. Bu giriş etkinliğinde öğrencimize bir önceki dersi hatırlatacağız. Bir önceki dersimizde öğrencimizle birlikte duyu organlarımızı işlemiştik. Giriş etkinliğimizde bu şekilde üzerinde duyu organlarımızın resimlerinin olduğu çubuklar kullanabilirsiniz. Ya da duyu organlarımızın resimlerini direkt kullanabilirsiniz. Ya da hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz.
Öğrencimize bir önceki derste ne işlediğimizi hatırlayıp hatırlamadığını sorarak başlayabiliriz. Sonrasında da peki kaç duyu organımız vardı? Bu duyu organlarımız nelerdi? Hadi birlikte sayalım diyerek de öğrencimize duyu organlarımızı hatırlatmış oluruz. Giriş etkinliğimizden sonraki ilk aşamamız sıfır saniye bekleme süreli aşama. Bu aşamadaki materyallerimiz üzerinde duyu organlarımızın resimlerinin olduğu beş adet cep ve üzerinde duyu organlarımızla algıladığımız şeylerin resimlerinin olduğu çubuklar. Bu aşamada öğrenciden beklenen şey, bu resimleri hangi duyu organımızla algılıyorsak o duyu organımızın olduğu cebe konulmasıdır. Ders boyunca öğrencimize sunacağımız hedef uyaranımız bu resmi hangi duyu organımızla algılarız olacaktır. Ve ders boyunca kullanacağımız ipucu işaret ipucudur. İşaret ipucunu kullanırken öğrencinin elinde resim varken yalnızca hangi cebe koyacağını bu şekilde işaret ediyoruz. Bu aşamada öğrencimizle yan yana oturduğumuzu varsayıyoruz. Bu şekilde hem öğretmen daha rahat ipucu verebilecektir hem de öğrenci tüm materyalleri daha rahat görebilecektir. Öğretmen öncelikle öğrenciye materyalleri tanıtacaktır. Öğrenciye öncelikle bu materyalimizi gösterip burada kaç tane cep var? Peki ceplerin üzerinde nelerin resimlerini görüyorsun? Bu resimler sana neyi çağrıştırıyor gibi sorularla öğrencimize yeniden duyu organlarımızı hatırlatabiliriz. Ardından da öğrencimize bu resimleri gösterip bu resimlerde neler olduğunu tek tek sorabiliriz. Bu aşamadan sonra da dersimize başlayabiliriz. Dersimiz boyunca öğretmen bu resimli kartları kendi yanında tutacaktır ve öğrencinin önünde de bu cep olacaktır. Öğretmen bu resimli kartlardan sırayla bir kart verecektir. Öğrenciye verdiği her kartta öğrenciye bu resmi hangi duyu organımızla algılarız hedef uyaranı sunulacaktır. Ve hedef uyaranın hemen ardından işaret ipucuyla hangi cebe konulacağı gösterilecektir. Ardından öğrenci doğru cevap verecektir. Diğer tüm resimli kartlarımızı da aynı şekilde uygun ceplere yerleştirerek süreci tamamlıyoruz. Her resimli kart verildiğinde öğrenciye bu resmi hangi duyu organımızla algılarız? Hedef uyaranı sunulduktan hemen sonra işaret ipucu verilecek ve öğrenci doğru tepki verecektir.
Resimli kartlarımızı öğrenci her yerleştirdiğinde sözel ipucuyla pekiştiriyoruz. Ve tüm resimli kartlarımız ceplere uygun olarak konulduğunda, yani etkinliğimiz bittiğinde öğrencimize yiyecek pekiştirici verebiliriz. Bu aşamada öğrencimizden beklediğimiz şey gökkuşağını gözümüzle görürüz ya da pastayı dilimizle tadarız gibi cümleler duymak değildir. Yalnızca iki resmin birbiriyle eşlenmesidir. Tüm resimler eşlendikten sonra bir sonraki aşamaya geçilebilir. Sırada ara etkinliğimiz var. Ara etkinliğimizi benim yaptığım gibi sıfır saniye bekleme süreli aşamadan hemen sonra sunabilirsiniz ya da artan bekleme süreli aşamanın arasında da verebilirsiniz. Bu size ve öğrencinin sıkılma durumuna bağlı olarak değişecektir. Buna siz karar vereceksiniz. Ara etkinliğimizdeki materyallerimizi yine ilk olarak öğrencimize tanıtıyoruz. Çubuklarımızın üzerindeki duyu organları resimlerini gösteriyoruz. Burada öğrencimizden tek tek hangi duyu organımız olduğunu saymasını bekleyebiliriz. Ve sonrasında öğrencimize bu kartları gösteriyoruz. Ve öğrencimize bir hikaye anlatacağımızı, bu kartların o hikayenin resimlerinden oluştuğunu söylüyoruz. Bu hikayede öğrencimizin de bazı görevleri olduğunu belirtiyoruz. Öğrencimizin görevi de hikayeyi anlatırken öğretmen sorduğunda bu şeyin hangi duyu organımızla algıladığımızı çubuklardan göstermek. Öğrencimize açıkladıktan sonra etkinliğimize başlayabiliriz. Öncelikle çubukları öğrencimize veriyoruz. Ve hikayemizi anlatmaya başlayabiliriz. Okuldan eve geldiğimde ev çok güzel bir şey kokuyordu. Annem çok güzel bir yemek yapmış olmalı. Peki ben bu yemeğin kokusunu hangi duyu organımla algıladım? Bu cümleden sonra öğrencimizden beklenen şey üzerinde burun resminin olduğu çubuğu havaya kaldırmasıdır. Öğrencimiz bunu gerçekleştirdikten sonra hikayemize devam edebiliriz. Üzerimi değiştirmek için hemen odama gittim. Odamın penceresi açıktı. Camdan baktım dışarıya ve o kadar güzel ağaçlar gördüm ki. Dışarıdaki ağaçlar çok güzeldi. Peki ben bu ağaçları hangi duyu organımla gördüm? Yine bu cümleden sonra öğrencimizden üzerinde göz resminin olduğu çubuğu kaldırmasını bekliyoruz ve hikayemize devam ediyoruz. Hemen yatağıma zıpladım ağaçları izlemek için. Yatağım çok yumuşaktı, çok güzeldi. Peki ben yatağımın yumuşak olduğunu hangi duyu organımla algıladım? Yine öğrencimizden beklenen şey üzerinde deri resminin olduğu çubuğu kaldırması.
İçeriden köpeğimin sesini duydum. O da çok acıkmış olmalı. Hemen gidip ona mama vermeliyim. Peki ben köpeğimin sesini hangi duyu organımla duydum? Öğrencimizden üzerine kulak resmi olan çubuğu kaldırması beklenir. Köpeğime mama verdikten sonra hemen annemin yanına koştum. Ben de çok acıkmıştım. Hemen çorbadan içmek istiyordum. Çorbanın tadı çok güzeldi. Peki ben hangi duyu organımla bu çorbanın tadını aldım? Öğrencimizden beklediğimiz şey üzerinde dil resminin olduğu çubuğu kaldırması. Hikayemizi tamamladıktan sonra sürecimizi de sonlandırabiliriz. Süreç sonunda öğrencimizi bu etkinliğe çok güzel katıldığı için pekiştirebiliriz. Bir sonraki aşamamız artan bekleme süreli öğretim aşaması. Bu aşamadaki materyallerimiz sıfır saniye bekleme süreli öğretim aşamasındaki materyallerimizle aynı materyaller. Etkinliğimizi de aynı şekilde gerçekleştireceğiz. Bu aşamayla sıfır saniye bekleme süreli öğretim aşamasındaki fark, hedef uyaranın ardından ipucu sunmadan önce bir bekleme süresinin olması. Bu bekleme süresi sistematik olarak artacaktır. Yani öğretmen etkinliği ilk yaptığımızda bu resmi öğrenciye verecektir. Bunu hangi duyu organımızla algılarız? Hedef uyaranı sunduktan sonra iki saniye bekleyecektir. Ve iki saniye içinde öğrenci cevap vermezse işaret ipucunu kullanacaktır. Sonrasında öğrencinin cevap vermesi beklenecektir. Bu etkinliğimizi diğer resimlerimiz için de iki saniye bekleyerek gerçekleştiriyoruz. Ve tamamlandıktan sonra bir sonraki aşamamız olan dört saniye bekleme süreli aşamaya geçiyoruz. dört saniye bekleme süreli aşamamızda aslında iki saniye bekleme süreli aşamamızın iki saniyesi yerine dört saniye beklememiz. Yani yine öğretmen öğrenciye bu resimli kartı verecektir. Bunu hangi duyu organımızla algılarız? Hedef uyaranını sunacaktır ve bu sefer dört saniye bekleyecektir. dört saniyenin sonunda eğer öğrenci cevap vermezse işaret ipucu sunulacaktır. Ve sonrasında öğrencinin tepkisi beklenecektir. Yine tüm resimli kartları da dört saniye bekleyerek etkinliğimizi tamamlıyoruz. Yani bu aşamada aslında iki kez aynı etkinliği yapıyoruz. Birinde hedef uyarandan sonra iki saniye bekleyerek ipucu sunuyoruz. Diğerinde de hedef uyarandan sonra dört saniye bekleyerek ipucu sunuyoruz.
Dersimizde değerlendirme sürecimizi öğretim sürecimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Öğrencimizin artan bekleme süreli öğretim aşamasındaki tepkilerini değerlendirme formumuza kaydediyoruz. Değerlendirme formumuzda öğrencilerimizin tepkilerini işaretleyebileceğimiz iki ayrı sütun bulunmaktadır. Bunların biri ipucundan önce ve diğeri de ipucundan sonradır. Öğrencimizin tepkilerini uygun kutucuğa işaretliyoruz. Değerlendirme sürecimizde ölçütü karşılamak için baktığımız yer ipucundan sonra öğrencimizin verdiği tepkilerdir. Buna göre ölçütü karşıladığımızda öğretimi sonlandırabiliriz. Ve son olarak destekleyici etkinliğimizle dersimizi tamamlıyoruz. Bu destekleyici etkinlik dersimizi tekrar etmemiz ve öğrencimizin dersi daha iyi algılaması açısından çok önemlidir. Destekleyici etkinliğimizdeki materyallerimizi öğrencimize öncelikle tanıtıyoruz. Materyallerimizde üst tarafında duyu organlarımızla algıladığımız şeylerin resimleri ve alt tarafında da tüm duyu organlarımızın resimleri bulunmaktadır. Ve biraz da mandalımız var. Bu aşamada öğrencimize mandalları veriyoruz ve bu kartları da öğrencimize tek tek sırayla veriyoruz. Öğrencimize kartı verdikten sonra öğrencimizden beklenen şey duyu organımızla algıladığımız şeyin resmine bakmak ve hangi duyu organımızla algıladığımızı bulup mandal takmasıdır. Yine aynı şekilde diğer resimler için de aynı şey gerçekleştirilir. Öğrenci bu resme baktıktan sonra öğretmen bunu hangi duyu organımızla algılıyoruz hedef uyaranını sunar ve öğrencinin doğru cevap vermesi beklenir. Diğer tüm kartlar için de aynı şey gerçekleştirilir. Destekleyici etkinliğimizin sonunda öğrencimize sevdiği bir etkinliği yaptırarak onu pekiştirebiliriz. Öğrencilerimizin öğretmenleriyle birlikte yaptığı çalışmaları evde tekrar etmeleri öğretimin kalıcılığı açısından oldukça önemlidir. Evde ailelerimiz öğrencilerimize herhangi bir şeyi hangi duyu organlarıyla algıladıklarını sorarak öğrencilerimizin bu konuyu evde de tekrar etmelerini sağlayabilirler. Örneğin öğrencimiz evde yapılan yemeğin kokusunu aldığında ailelerimiz öğrencimize sen bu kokuyu hangi duyu organıyla alıyorsun diye sorduğunda öğrencimiz cevap verecek ve konuyu da tekrar etmiş olacaktır. Bunun gibi diğer duyu organlarımızla da algıladığımız şeyleri bu şekilde tekrar edebiliriz.
Bu videoda yaptığımız etkinlikleri özetleyecek olursak, duyu organlarımızın görevlerini artan bekleme süreli öğretimle işledik. Bu konu kapsamında duyu organlarımızla algıladığımız şeylerin resimlerini duyu organlarımızın resimleriyle işledik. Tüm aşamalarda aynı resimleri kullandık. Bu etkinlikleri farklı şekillerde de gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin öğrencimiz iki resmi birbiriyle eşlerken bir cümle kurmasını da bekleyebilirsiniz. Ya da resimleri çeşitlendirebilirsiniz. Daha fazla örnekle kullanabilirsiniz. Genelleme çalışmalarımız için de duyu organlarımızla algıladığımız şeylerin resimlerini değiştirerek çalışabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.